Hocam, safra kesemde taşlar var. Ne sıklıkla kontrole gitmemi önerirsiniz?
Safra kesende taş var ve bunu ne sıklıkta kontrol edelim, büyürse mi ameliyat yapalım gibi bir soru anladığım kadarıyla. Hayır, alakası yok aslında. Şöyle ki, safra kesesinin içerisindeki bu muhteviyat, taş olur, çamur olur. Biz yemek yediğimiz zaman gelen bir takım enzim, hormonlarla beraber salgılama işlemi için uyarılır. Ve içindeki bu muhteviyat olduğu gibi bizim bağırsak sistemine doğru yola çıkar. Dolayısıyla bunun içerisindeki taş küçükse de uyarılır, büyükse de uyarılır. Dolayısıyla burada taşın büyüyor olması bizim için risk faktörü gibi düşünülüyor. Doğrudur ama öyle değil. Çünkü daha küçükken bütün kanallardan geçebilir ve en alt tarafında ince bağırsağa açıldığı nokta var. Ve burası oldukça küçük bir yer. Yani aslında arabalardaki e, enjektör mekanizmasına uyumlu olan bir şey. Dolayısıyla daha küçük olursa kanallardan geçip burayı tıkayabilir. Beraberinde tüm sistem çöker ve sarılığa sebebiyet verir. Aynı zamanda pankreatit dediğimiz iltihaplanmaya sebebiyet verir ki bunlardan çok korkarız. Büyük olduğu zaman bu kanallardan geçemez ama bulunduğu yeri anında tıkayarak e, safra kesesinin şişmesine ve iltihaplanmasına yol açar. Dolayısıyla ister büyük ister küçük olsun her türlü problem yaratmaya adaydır. Dolayısıyla safra kesesindeki taşı takip etmeye gerek yoktur. Ameliyat yapmak en garanti yöntemdir.